Merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım ben ne yapıyorum. Bilemezsiniz. Yani niye yap bilesiniz ki? Çantamızı hazırladık. Hmm, Rize'ye gidiyorum. Tabii asıl şey Gürcistan'a gidiyorum. Sanmayın ki orada gezeceğim, tozacağım. Bir gün kalacağım. O gün de vloglarım diye düşündüm. Tek başına Gürcistan yolculuğu. <laughs> Şöyle. Telefon aldım. Telefon için bir yurt dışına çıkıp girmem gerekiyor. Girip çıkmam gerekiyor. Mecburen böyle bir şey yapacağım. İşte on altı elli beşte uçağım var. Oraya bir saat erken gitsem. Çünkü bavulum yok. Sırt çantasıyla gideceğim. Öyle. Bugün ilk defa uzun zaman sonra evde durdum. Günlerdir dışarılardayım. Hakikaten. Evde de durulmak çok sıkıcıymış artık ha. Sence?
Evet, ben nasıl kafa yiyorum? Kafayı yiyorum ben.
Zaten <laughs> ben evde durmayı çok severim normalde.
Evet.
Evden çıkmam, hep film izlerim ama o kadar çok dışarılardaydım ki ev sıktı beni. Rumi ile çektiğimiz videoların hiçbirini editliyordum da onların sonu yok. Bundan önceki videodur belki. Gerçi bundan önceki video Şile videosudur. Onu kapattım. Neyse bu da başlattı. Ve boş yapıyorum. Yarın görüşürüz. Bunu kapatıp açtığımda ya çantamı hazırlıyorumdur, kapatıyorumdur bir şeydir. O ara görüşürüz artık. Günaydın. Açmayı unuttum yine videoyu. Aldınız. Şöyle ki bugün biliyorsunuz dün dediğim gibi yola çıkacağım. Sesim niye böyle? Yola çıkacağım. Hazırlandım. Onları çekmedim. Yetişemezmişim gibi hissediyorum halbuki. Saat daha on yirmi üç. Ama tabii ben panik bir insan olduğum için on iki gibi falan çıkarım herhalde. on iki buçuk, on iki gibi. Emin değilim ya. İşte havalimanına geldim. Erken geldim. Bakın saat kaç? Saat iki kırk üç. Benim iki saatim var. Bir, bir şeyler yerken üstüme bir şey döküldü. Çorba. Üstümü değişmek zorunda kaldım yani o yüzden. Gidince bir yıkayıp tekrar geleceğim. Gürcistan'a gidiyorum. Giriş yapıp çıkacağım. Bunu anlatmıştım size zaten. Bu kadar. Birazdan görüşürüz. Şimdi. Bir yukarı çıktım. Çok saatim var. Kapım bile belli değil. Bakın. Daha bakayım.
on altı on biniş diyor. Teşekkür ederim. on altı on biniş diyor ama kapı üçte açıklanacakmış. Bilet kartımı almış bulundum. Bekliyorum. Sıkıldım. Ne zaman şey yaparım bilmiyorum. Saat üç on altı aslında. Şuradan bir daha bir kapıya bakarım da kahve için. Yine açarım birazdan. Arkadaşlar ben hala bekliyorum. Kaç dakika var? on altı on beş. on sekiz geçe içeri alacaklardı gerçi, bir dakika. Ben bir kapıma gideyim. Geldim. Şimdi taksi bulacağım. Buradan direkt Gürcistan'a geçeceğim diye düşünüyorum. Tabii önce bir tuvalete gideyim. Bu bilgiyi niye size verdim bilmiyorum. Öyle. Bakalım.
Bunlar her şeyi yapıyor.
Teşekkür ederim, kurtardınız.
Siz nerelisiniz?
İstanbul.
Aa, ben de Sefaköy'de oturuyorum.
<laughs> Ben aslında buraya bir kere gelmiştim ama oraya öyle bir şey yapmamışlardı bana. Kalabalık gelmiştik.
Evet. Ben de Sefaköy'de oturuyorum.
Yoksa şu giriş çıkış yapmak için geldim bir de.
Ha.
Gireceğim ve çıkacağım sadece.
Telefon telefon telefon.
Pardon, bu doğum tarihi diyor ya, bunun altına mı sıkıştıracağım?
Doğum tarihi yazmıyorsun, gerek yok ya.
Bu kadar yeter mi yani?
Evet. Benim kadın yazdı.
Tamam. Bu kadar mı bu?
Evet evet.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar bak, şuradan şuradan şey alabiliyorsunuz kartla nakitte. Bir de burada vezne var. İstiyorsanız oradan alabilirsiniz. Sonra şöyle bir köşede bu kartları dolduruyorsunuz ama bunu çıkışa kadar kaybetmemeniz lazım. Bir de başıma ne geldi? Burada içeri sigara sokmaya çalışıyorlardı. Allah'tan bir tane abi bana uyardı da az daha içeri bir şey sokuyordum. Uyuşturucu uyuşturucu çıkacaktı. Beni korkuttu.
Neyse. Sonra böyle devam. Bir giriş çıkış yapacağız diye neler oldu. Neyse, çıkış yapana kadar bu kağıdı kaybetmemeniz lazım. O yüzden <laughs> ilk bir polis Türklerden geçeceğim. Sonra Gürcistan'ın tarafında onlardan bir kontrolden geçeceğim. Fotoğrafımı da çektiler. Bunu size inince anlatırım. Bu arada çıkışta çekemedim. Araba kiraladım. Araba kullanıyordum. Çekemedim yani. Otelde yine çekerim de. Durun şimdi böyle bir göstereyim. Arkadaşlar bu kadar zor olmamalıydı. Başıma neler geldi. Ya çok büyük olaylar gelmedi ama sürekli kafam karıştığı için problem yaşıyorum. İçeride de klimalar çalışmıyor galiba. Çok sıcaktı. <laughs> Artvin'in yolları da kötü diyorlar. Nasıl gideceğiz bakalım. Kapıdan geçerken çok korktum. Nedenini de anlatacağım size. Gitsin. Çıkalım buradan. O zaman anlatırım. Bakalım. Durun şimdi yine bir yerden geçeceğim. Kapıyorum. Türk polislerinden bu sefer. Sabahtan beri ötmeyen çantam son kontrolde öttü. Bir de demir çantamı boşalttım. Arkadaşlar, buraya tek gelmek pek akıl işi gibi gelmedi bana açıkçası. Gelecekseniz <laughs> gelin gezin, yoksa mantıklı gelmişti bana. İlk başta telefon aldığım için bir yere giriş çıkış yapmam gerekiyordu. Ama hiç mantıklı bir iş değilmiş. Hiç. Ya da bir arkadaşınızla gelin. Piştim ya. Neyse. Arabada anlatırım. Şimdi Artvin'e otele geldim. Check-in yapacağım. Check-in değil. Aynen doğru. Check-in değil. Giriş yapacağım işte. Size birazdan odayı çekerim. Şu işleri bir halledeyim. Fotoğraf, video şuraları çekerim şimdi. Bir de hikaye anlatacağım başıma. Ay dudaklarıma bakın, yollar çok kötü ya. Dudağım morardı. Gerçi sabah çekerim. Sabah sanki daha mantıklı olur. Çekeceğim, durun. Şöyle.
Yemek yemeye geldim. Kalacağım. Kalacağım yerim. Ay konuşacak halim yok. Yol çok kötüydü. Dudaklarıma bakın, mosmor oldu ya. Orada neler olduğunu anlatacağım. Gürcistan felaketti. Çok yoruldum. Bittik yani. Böyle bir giriş. Böyle bir salon. Burada bir tane banyo var. Burası da bu ben. Burası da böyle. Sabah göstereyim. Sabah göstereyim ama. Netlemiyor bile ya. Günaydın. Saat bakayım. <coughs> Bir saat önce kalktım. Saat on otuz altı. Duşumu aldım. Kendime gelemiyorum yine de. Bir de öyle saçma yatmışım ki. Makyaj yapacağım. Makyajımı makyaj temizleyici getirmediğim için böyle bir garip kafam kendi kurusun. Şey göstereyim dışarıya. Gündüz gözüyle.
Evet, Arc de Triomphe, e, Eyfel ve Fransa bayrağını gördüğümüze göre ben de size şunu söyleyebilirim.
Ay. Aman içeri.
Fransa'nın başı belada. Neyle belada? Genelde Fransa'nın e, başı, Paris'in başı e, farelerle bela, beladamış. E, hatta zamanında işte veba salgınları vesaire hep
Restoran da şurada. Burada biraz saçma. Buradan böyle restorana çıkılıyor. Ay başım döndü. Daha devamı geliyor.
Şimdi çıkış yapacağım. Yol kenarına durdum iki saniye. Çünkü burada bir baraj varmış. Şöyle. Gözükmüyordu olan. Yaklaştırayım. Sular bitti. Hey az, az yıkanın. Ne ediyorsunuz az yapın yani. Mençukas Şelalesi mi ne? Öyle bir yere geldim. Adını bile yani tam olarak bilmiyorum farkındaysanız. Belki de yanlış geldim. Onu da bilmiyorum. Yani şuradan falan gidiliyor olabilir. Ya da şu yoldan gideceğiz. Bakın. Yani ya şuradan gideceğim. Ya da <laughs> şuradan gideceğim. İkisinden de gideceğim. Burası da böyle. Yani şelale dedikleri buysa bu Karasu Maden Deresi yani. O daha yüksekten akıyor. Bu bildiğin akar bir su. Şuradan bir köprüden geçeceğim. Bir yandan da buradan şey yapmaya çalışıyorum. Şu an sallanıyor. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Allah, bir de yaylan yaylan gidiyoruz. Mençuna şelalesiymiş. <laughs> Ben yanlış söyledim. Hadi bakayım. Arhavi köylerine hizmet götürme birliği falan filan. Öyle. Birazdan çıkayım şuraları, düşerim düşerim. Ondan kapıyorum. Bakıyoruz, bakıyoruz. Yollar da hep böyle tırmanmalı. Yani çok kararsızım. Kararsızım dedikçe çıkıyorum ama yani durup dururken de terlemesem mi yani? Sizce? Ah. <laughs> Bir kilometre ben nasıl tırmanayım Allah aşkına ya? Bir kere konuşmadan çıktığım için sıkılıyorum. Uuu, şuraya bakın, bir de iyice dikleşecek. Ya şelaleyi yani her yerde görürüm. Ben gideyim.
Arabayla gidilebilecek bir şelale. Durun. Şu Rize'de Kız Kalesi mi? Onun oralarda bir tane şelale vardı. Oraya gidelim daha iyi. Sizce? Bunu tırman tırman bitmiyor ya. Geri ineceğim. Ama bakın buralar güzel. Bir saattir şurayı bekliyorum arkadaşlar. Ben de herkes gibi indim. Şurada taş döküyorlar. Ben de onu bekliyorum. Bir de Instagram'a atayım. Ama siz de buraya bakın. Yani bakın bu da şelale işte. Onu göremeyince şelaleye bunu geldim. Bunu şimdi şuraya koydum. Bekliyorum. Muhlama burada yenir. Ama yerken çekmeyeceğim çünkü çok fena yiyor. Şarjım bitiyor ya. Oradan şarjım ya. Neyse bunu da yiyeyim. Bir de şöyle bir balık söyledim. Mezgit. Kılçıksız rüp rüp yeniyor. Çok yediğim için şuradan şuradan geçeceğim. Şurada bir fotoğraf çekilirim. Sonra tekrar geri geleceğim. Siz hareketler yapamazdım derseniz. E vaktim var. Saat ona kadar şelalelere gidip tırmanamıyorum da. O yüzden Ardeşen'deymişim şu an. Çöp kovasını anladım. Öyle rastgele geziyorum ki abi böyle saçma bir şey olamaz. Tabela görüyorum. Ha oraya gireyim. Kalırsam işte o zaman nane yerim. Ay hadi bismillah. İşte ay. Bu arada iyi ki elbisemi üstüne çorba dökülmüş. Çünkü Gürcistan'ın o yani Gürcistan geçişinde kafayı yerdim herhalde. Ah bir çekeyim ya. Böyle bir yüksek geldi, tövbeler olsun.
Neyse siz de yola bakın. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Buradan insanlar aşağı atlar ha. Şuraya bak. Şimdi bir yol ayrımındayız. Ben buradan tam sahile mi insem bir yemedi nedense. Ay uf, ben niye böyle bir insanım ya? Keşke mayomu getirseydim. Bakınca şurası çok otluk. Burası da çopluk. Deniz çok iyi. Kıyafetle şimdi oraya dalsam kim ne diyebilir ki? Şimdi de nereye geldim? Tabii ki şunu şuraya bir merkeze geldim. Rize merkeze de şunu çekeyim diye. Çay bardağı. Tabii ki de Rize'ye gelip de çay bardağını çekmezsem olmazdı. Şurada da hemşin midir nedir? Beraber beraber. Bakın. Şurada yaklaştırayım, bak bak bak. Görüyor musunuz? Tepesine mi çıksak arkadaşlar? Gerçi siz bunu izlediğinizde bu çok geç olacak. Neyse. Ama Rize'ye tek gelmek hoş olmuyormuş. Burada onu anladık. Şimdi bir de telefonla çekeceğim. Bakayım. Öyle böyle yapmışlar. Çay çarşısı. Şurada da çay var. Girişi. Evet, son saatlerim artık. Şarjım azaldı. Kameranın şarjı da azaldı. Merhaba. Kameranın şarjı da azaldı. Ne yapacağız? Çok geç iniyorum ya. Bir de ineceğim. Şimdi biliyorum bu kadar geç saate niye aldın dersen iyi oldu. Gezdim de. Bilemiyorum. Yoruldum. Gece bir. Neyse direkt eve dönerim. Ne anlatacaktım? Bir sürü şey anlatacağım da hiçbirini hatırlamıyorum. Bari bu videoyu nasıl, ne zaman kapatsam? Ne ya? Sıktı. Kahve için bari yine.
Şimdi de dönüşe geçeceğim. Geri, çok hiç bekletmediler. Bir anda girdim valla. Havalimanına geldiğim gibi. Gerçi bütün yol bekledim de. Barda. Şimdi birde falan inecekmişiz sanırım. Dönüşte abim almazsa taksiye bineceğim ama bence alır. O yüzden çekemem daha büyük ihtimal. Karanlık zaten, dışarı çeksem ne olur. İnince yine çekerim. Şimdilik şimdi iki saniye sonra görüşürüz. Erken indik. Gerçi erken dedim, üç dakika erkenmiş. Şimdi abimin yanına gidiyorum, almaya geldi. Sesim hep kısık çıkıyor ama <laughs> mikrofonum yok. Konuşuruz. Bir bineyim arabaya. Yine açarım evde. Kapıyorum şimdi.
Geçişinde de toplu iğne getirsen dedim seni buldururum dedim oğlum.
Evim güzel evim. Arkadaşlar. Eve girdim. Üstüme pijamamı giydim. Makyajımı çıkartacağım ve uyuyacağım. Yani bu video yine tabii ki nasıl oldu bilmiyorum. Ben çünkü hiçbir şey anlamadım. O kadar hızlı bir yolculuktu yani. Özellikle Gürcistan sınır kapısında üst üste yaşadıklarım. Yani olsun. Gürcistan'a tek başına gitmek mantıklı değil. Rize, Artvin falan o taraflarda tek başına olmazın hiçbir sıkıntısı yok ama Gürcistan'a girerken ya ben sıkıntı yaşadım. Siz de bilmiyorum artık da tek başına bir daha geçiş yapmam. Oradan her yerde koşa koşa çıktım. Bir ara arabaya binip ağladım kendime gelene kadar işte. Artvin'e çıkana kadar zaten başıma gelmeyen kalmadığı için yollar hiç bahsetmiyorum da yani yollar çok böyleydi. Çıktığımda bembeyaz ve dudaklarım morarmıştı zaten. Her şey iyiydi. Yemekler güzeldi. Oralara bir şey laf edemem yani. Genel olarak tek başına yolculuk yapmakta sıkıntı yok. Ama bu kapı işini hoşuma gitmedi. Yani gerçekten direkt havalimanına inip mi diye bir düşündüm yani orada başıma sürekli kafamın içinde olan Bari dedim. Ay. Atlamıyorum daldan dala. Videoları ne zaman koyduğumu hala bilmiyorum. Çünkü daha hiç video atmadım. Bundan önce başka videolar da atmış olabilirim. Emin değilim. Onun için haftaya görüşeceğimiz kesin. Onun için haftaya görüşürüz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Şu an zaten ben bunu öylesine yapıyorum. O yüzden görüşürüz.